Anadolu'nun Lezzetleri.
İsmim Fatma Çelenk. Sinop yöresine ait. Eski zamanlarda yapılan bir çorba tarif edeceğim size. Mısır unundan yapılıyor. Bir kase mısır ununu eritip suyla karıştırıp kaynatırız. Biraz kaynayınca içine bir çay bardağı kadar pirinç atarız. O pişer. Ayrı bir yerde bir baş soğan, biraz kıyma kavrulur. Salça da konur içine. O çorba piştikten sonra üzerine katılır, biraz renk verir o. Eski bir çorbadır. Adına mısır unu çorbası da denir. Annemler buna çıyarma çorbası derdiler. Eşim çok sevdiği için ben bunu arada yaparım. Çocuklar falan sevmezler ama <laughs> güzel lezzetli bir çorba. Bazen aklımıza geldiğinde yaparız. Afiyet olsun. <laughs>
Anadolu'nun Lezzetleri.